Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir seriyle yine sizlerleyim. Gleam Airdroplar serisine başladık. Bu seride sadece Gleam Airdropları buldum. Tüm Gleam Airdropları da sizlerle paylaşacağım. Ee, üç günde bir gelecek bu videolar. üç ya da dört günde bir gelecek. Şu anda bir on günlük falan e, birikmiş airdrop olduğu için on iki tane var. Video bu yüzden biraz uzun sürebilir ama ilerleyen zamanlarda altı yedi dakikalık videolara inecektir. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. E, açıklamalar kısmına bıraktığım linkten şu anda gösterdiğim sırasıyla gösterdiğim airdrop linklerine sırasıyla ulaşabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş diye sıralarım aşağı. Açıklamalar kısmına oradan ulaşabilirsiniz. Twitter, Instagram, diğer sosyal medya adreslerimizi de takip edebilirsiniz isterseniz. Hemen ilk airdrop, ilk, ilk, ilk Gleam airdrop'a geçelim. E, projenin adı Carmine projesi. Ya ben hiç okumayayım hatta, e, videoyu uzatmayayım gereksiz yere, yukarıdaki bilgileri siz girer okursunuz zaten. Bu şekilde Telegram'a bağlanıyorsunuz. Bu şekilde ilk önce Gleam'i bilmiyorsanız e, e-posta adresinizi, Twitter adresinizi, Discord adresinizi, Facebook adresinizi, e, Google adresinizi, Reddit adresinizi, Instagram adresinizi ve YouTube adresinizi bağlamanız gerekiyor buraya. Daha sonra e, bunu bağladık, bunu bir kere bağladıktan sonra hepsine bu adreslerle katılacaksınız. Telegram'da Carmine'e katılın diyor. Bunu katılmanıza gerek yok. Tıklıyorsunuz, tike basıyorsunuz, katılmış gibi oluyorsunuz. Twitter'da e, takip edin diyor. Girip takip etmeniz gerekiyor. Tıklayın, e, siz zaten sayfayı yönlendiriyor. Takip edin, daha sonra tıkleniyor. Medium'u takip edin diyor. Direkt tıklayabiliyorsunuz. Tron cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Referansınız varsa da buradan referansınızı e, paylaşıp arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Hemen yenisine geçelim. Bu N F T airdrop'uydu galiba. İlk başta direkt diyor ki B E P yirmi cüzdan adresini gir diyor. Daha sonra e, Twitter'ı takip et diyor. Takip edin. Daha sonra e, diğer Twitter'ı takip et diyor. Takip edin. Daha sonra Telegram adresini takip etmeseniz de tıkleniyor zaten. O yüzden sıkıntı olmaz. E, Instagram adresini takip et diyor. Yapıyorsunuz. Discord'u takip edip da, e, Discord kanalına katılıp continue'ya basabilirsiniz. Ben yapmadım. Discord'da katılım e, sınırı olduğu için bu buna katılmadım. Daha sonra referansınız var, yine yapabilirsiniz. E, bu diğerlerinden biraz farklı. Buna katılırken ilk başta şurada şu gösterdiğim yerin üstünde e, e-mail adresine Solana e, adresini buraya yaz diyor. Ondan sonra e, bu size bir girdi oluşturuyor. Bir hak veriyor yani.
Şu dördün biri o. Buraya yazıyorsunuz e, e-mail adresinizi şu bölgeye, altına Solana adresinizi yazıyorsunuz. Katıl gibi katıl gibi bir şey yazar altında, ona tıklayın. Daha sonra buraya gelin, Discord'da bize katılın diyor, katılabilirsiniz. Twitter'da takip edin diyor. Edin, bak ben ettim, yanında tik var, Discord'da yine katılmadım. Twitter'da bizi paylaş diyor. Paylaştığınız haber bültenimize kaydolun diye. O yaptığınız şeyle zaten kaydoldunuz. Daha sonra arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Hemen yenisine geçelim. Ee, buradakine bakalım hemen. Twitter'da takip et. Twitter'daki tüm hesapları takip et diyor. Bu gönderiyi Twitter'da. Zaten tıkladığınızda sizi oraya yönlendiriyor. Hatta e, o yönlendirme linkine tıkladığında da takip et yönünde işaret çıkartıyor. Yani takip edip etmediğinizi oradan anlıyor. Takip etmesi bu uygulamayla çok kolay o yüzden. E, bu Gleam airdroplara katılması da çok kolay. Daha sonra LinkedIn'i takip edin diyor. E, bu şekilde bir görev var. Bunu yapıyorsunuz. Daha sonra B E P yirmi cüzdanınızı gönderin diyor. Yalnızca Trust Wallet diyor. Ben e, hangisini yolladım bilmiyorum. MetaMask'i mi yolladım, Trust Wallet'ı mı yolladım bilmiyorum. Sizde Trust Wallet da vardır zaten telefonunuzda, onu yollayın. Garanti olsun. Hemen yenisine geçelim. E, bu da aynı şekilde Twitter'da takip et. Twitter'da şu hesabımızı da takip et diyor. Daha sonra Telegram'da e, Telegram hesabımıza katılın diyor. Twitter'da şu e, yönlendireceği gönderiyi retweetleyin diyor. Büyük, büyük ihtimalle Discord görevini ben yaptıysam e, bu cüzdan yollama görevi açılmadığı için yapmışımdır. O yüzden Discord görevini siz de yapın. Discord'unuzu bağlamanız gerekiyor buraya. Discord'unuzu bağlayın. Daha sonra Discord sunucusuna katılın. Tike, tıklayın. Daha sonra Solana cüzdan adresinizi Trust Wallet'tan yine alabilirsiniz ya da Phantom cüzdanı açarak alabilirsiniz. E, MetaMask cüzdanından Solana adresi alınmıyor. Haberiniz olsun. Daha sonra yeni airdrop'a geliyoruz. E, Twitter'da takip et, Telegram görevlerini yap, e, Facebook yine aynı şekilde. Daha sonra buraya bir sayfayı ziyarete gidiyorsunuz. Hemen kapatıp geri gelin, görevi yapmış olursunuz. Burada video izle diyor. Bunu yapmadım. Çok uzun süren bir videoydu. Kripto cüzdanınızı B E P yirmi cüzdan adresinizi buraya yapıştırın. MetaMask, Trust Wallet fark etmez. Daha sonra yenisine geçelim. Twitter'da takip et, Twitter'da retweetle gönderiyi, yön, yönlendirdiği gönderiyi retweetle. Ee, Telegram'da ta, Telegram adresine katıl, web sayfamızı kontrol et, Discord'umuza katıl. Katılmışım demek ki cüzdan, o yüzden hani sonradan açılan görevler var. Belli bir dört beş görev yaptıktan sonra şu alt üçü açılıyor mesela. O yüzden Discord'u da yapmışım. Daha sonra günlük bonus için günde her gün girip şuradan bonus hakkınızı alabilirsiniz. Kripto cüzdanınızı gönderin diyor. Yukarıya bakmışımdır ben. B N B veriyoruz demiş. O yüzden e, B E P yirmi cüzdan adresimi yollamışımdır. Coin Sniper'da bize oy verin. Oy vermeseniz de tıklayabiliyorsunuz. Hemen yenisine geçelim.
Yine Soldefi'yi e, takip edin, retweetleyin yolladığı gönderiyi. Daha sonra Telegram adreslerini takip etmeseniz de olur. Gelip tıklayın. Oraya tıkladık, tıkladık, e, tıkladıktan sonra altta devam et kısmı var. O ilk başta gri olur. E, burada Soldefi kanalına gide tıkladıktan sonra e, kanala katılmadan geri gelin. Alttaki işaret maviye dönmüştür, yani tıklayabilirsiniz. Daha sonra Soldefi Discord'una gitmişim. Siz de gidin. Daha sonra Solana cüzdan adresimi yine Phantom'dan buraya atmışım. Trust Wallet'tan da alabilirsiniz. Söylemiştim zaten. Bu airdrop'a üç gün kalmış. üç saat zannettim. üç günmüş. Twitter'da takip et. Twitter'da retweetle. Telegram adresine git gel yap işte kafana göre. T R C yirmi cüzdan adresine gir. Tron cüzdan adresi. Kripto kumarhaneleri cart curt burada soru soruyor. Onu işaretleyin kafanıza göre. Medium makalesi diyor. Bunları da yapın. E, Facebook var. Instagram var, YouTube var, Reddit var. Burada hangisini bağladıysanız, buraya bağladığınız bir uygulama varsa onu kesinlikle yapın. Diğerleri ama mesela Reddit'e tıklayın, bağlamasanız da geri gelip e, devam ede basabiliyorsunuz. Yani katılmış gibi gösterebiliyorsunuz kendinizi. MetaMask cüzdan adresini girin yazmış. Eee Kazananlar beş Matic büyük ihtimalle e, Matic aynen. Zaten Matic ile B E P yirmi cüzdan adresi aynı kod olduğu için sıkıntı olmaz. E, kodunuzu buraya girin. Daha sonra bu görevleri yapın. Yapması çok kolay zaten. Hani boşuna zaman kaybediyorum şu anda. Ama ilk videodan birazcık daha net anlayın diye yapıyorum. Daha sonra tweetleri retweetleyin. Daha sonra gelin. Burada arkadaşınız varsa şuradan linki kopyalayıp arkadaşınıza attığında beş hakta kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız hakları buradan yedi girişim olduğunu görebiliyorum. Toplam iki yüz altmış dört bin altı yüz yetmiş iki giriş var bu airdrop için ve on bir gün kalmış. Burada yüz dokuz giriş var. Kendi girişim o. Toplam kaç kişinin giriş yaptığını söylemiyor. yirmi bir gün kalmış. Burada yine görevleri aşağıya aşağıya doğru yaparsınız. B E P yirmi cüzdan adresini girin diyor. Yalnızca Trust Wallet yazmış bu da. Daha sonra Meta e, Metaverse'ü takip edin diyor. Bu da son Gleam airdrop'umuz. Takip edin, takip edin. Discord kanalına ben katılmadım. Direkt B E P yirmi cüzdan adresini yolladım. Üçüne katıldım. Siz buna da katılıp şansınızı arttırabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. E, Gleam airdrop'ları tanıtmak isterim size. Toplamda on iki tane airdrop tanıttım. Açıklamalar kısmında hepsinin sırasıyla linki var. E, sizin de önerileriniz, tavsiyeleriniz falan varsa bana belirtin, hani ne şekilde ilerleyeceğim. Ben de daha yolun çok başındayım. Hani ne şekilde yapayım. Video büyük ihtimalle uzun olmuştur. Sıkılmışsınızdır belki. Bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.